Arkadaşlar herkese merhabalar, herkese iyi akşamlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım hepinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Bu akşam sizlerle anlık enerjilerde aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor ve ne yapmayı planlıyor? Onun tarafında bana dair neler oluyor, neler bitiyor? Böyle bir açılım yapacağım. Kolektifin ve bütünün hayrına olmasına niyet ediyorum ve zamansız bir zamana açılım yapmaya niyet ediyorum. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz o anki enerjiler içinde geçerli olmasına niyet ediyorum. Anlık enerjilerde aklınızdaki kişiler sizinle ilgili ne durumdalar, ne yapmak istiyorlar, ne hissediyorlar, ne düşünüyorlar, bunları öğrenelim bakalım. Bismillah diyelim, başlayalım. Anlık enerjiler, aklınızdaki kişiler sizinle ilgili ne durumdalar, hangi enerjilerdeler? Çok uzun bir açılım yapamayacağım arkadaşlar. Sesimden belki anlıyorsunuzdur. Sesim gerçekten toparlayabilmiş değilim. Sürekli öksürmeye devam ediyorum ve çok çatallanıyor sesim. Çok uzun sürede konuşarak çalıştığımız için çok zorlanıyorum aslına bakarsanız. Özel açılımlarım, özel seanslarım da devam ediyor. O yüzden beni hoş görmenizi rica edeceğim. Pınar'cığım senden de özür diliyorum. Pınar dün bana Instagram'dan mesaj attı. Dedi ki yani hiç ruh eşi, ikiz ruh bağlantısı olanlarla ilgili artık açılım yapmıyorsunuz. Ben de ona dedim ki sizin sesiniz çıkmıyor. Yani gerçekten ikiz ruh bağlantısı olanlar, ikiz alev olanlar, ruh eşi olanlar ses çıkarmıyorlar. <laughs> Bir açılım yapın diyen yok. O akışta kalmaya alıştık herhalde. O yüzden olabilir Tunay Hanım dedi o da. O yüzden ben sizlere bir açılım yapacağım. Ama bugün yapamayacağım arkadaşlar. Bugün gerçekten evde pastil falan olsa o kadar rahatlayacağım ki ama doktor da sağ olsun bir sürü ilaç verdi. Bir tane pastil yazmamış bana. Boğazım o yüzden çok gıcıklanıyor. O sebepten dolayı sizlerden özür diliyorum. Yani bugün anlık enerjilerde aklınızdaki kişilerin tarafında neler oluyor, neler bitiyor bir ona bakalım. Sonrasında artık bir şekilde yaparız bir şeyler. Peki hadi başlayalım bakalım neler var bir görelim.
Kupa onlusuyla açtık. Hayaller, birlikte olma dilekleri, niyetleri, bir aile kurma, yuva kurma özlemleri, gerçekten sizinle ilgili tamamlanma isteği, duygusal enerjisinin gerçekten tamamlanmaya yönelik çalıştığı bir durumun içerisinde. Burada ailevi mevzulardan da bahsediyor olabiliriz ama sizinle ilgili anlık enerjilerde neler var dediğimiz için daha çok ben sizinle ilgili hayallerine, kupa üçlüsü bir mutluluk kartıdır. Belki bu hayallere, niyetlere, dileklere kavuşup sizinle mutlu olmayı isteyen birisi var. Ama kılıç yedilisi burada bir handikap yarattı. Yine her zamanki gibi asa sekizlisi ve asa kraliçesi. Şimdi şöyle bir şey aldım aslına bakarsanız. Bu kişilerin anlık enerjilerde sizinle bir iletişim kurma isteği var gibi görünüyor. Aniden bir haber alabilirsiniz. Aniden telefonunuz çalabilir ya da bir mesaj gelebilir ya da hadi bir görüşelim, konuşalım diyecek olabilir. Şu anki enerjilerde sizinle iletişim kurmayı düşünen birisi var gibi görünüyor. Burada eğer siz bir dişil enerjiyseniz, ki çoğunluğunuz dişil enerji, asa kraliçesi. Eğer eril olarak beni izliyorsanız asa kralı olarak da alabilirsiniz arkadaşlar. Burada sizin duruşunuz, hayattaki duruşunuz, belki kendi hanenizde, kendi dünyanızda, işte böyle kedinizle, köpeğinizle, kendi hayat planınız içerisinde yaşıyor olabilirsiniz. Fakat güçlü bir enerjiniz var, motive bir enerjiniz var, mutlu bir enerjiniz var. Yaşamdan zevk alan, bulunduğunuz ortamdan etkilenen, gerçekten olumlu etkilenen, etrafınıza da sanki elinizle şöyle göstereyim, pozitif enerjiler yayan, güç bende diyen, ben ne istediğimi biliyorum, hak ettiğim yerde oturuyorum, bunu hak ediyorum diyen bir enerjiniz var gibi. Bu kişiler sizinle görüşmek için bir kurnazlık düşünüyor olabilirler. Arkadan dolanmak istiyor olabilirler ama burada kargalar var. Ya karga da ağzını açmış. Hani böyle bir karga bilgedir arkadaşlar. Hani bir şeyleri bilmek istiyor, sizden haber almak istiyor. O yüzden arkadan dolanan enerjilerde de olabilir. Ama ben sizinle hayalleri olduğunu ve bir şekilde sizinle belki bir sosyal ortamda bir araya gelmek istediğini, bir arkadaş ortamında, bir aile ortamında belki bir araya gelmek istediğini görüyorum. Duygularının çok yoğun olduğunu da düşünüyorum açıkçası. Devam bakalım. Evet, ya arkadan iş çeviren diyorum, politika kartını verdi. Ya maske takan birisi var burada. Stratejik hamleler yapıyor olabilir. Size gerçeği yansıtmıyor olabilir. Ödün kartı. Şöyle bir bakalım. <coughs> Varoluş, paylaşma ve an be an. Ya an be an bir haberleşme durumuna geçecek olanlar var arkadaşlar. Çoğunlukta bir haberleşme durumuna geçecek olanlar var. Çünkü sizinle bir şeyler paylaşmak istiyor gibiler ve sizinle bugüne kadar eğer birbirinize karşı böyle parmak uçlarınızda birbirinize dokundunuz, egosal bir çatışmaya girdiniz, birbiriniz için birbirinizden ödün vermek istemediyseniz, yani kendinizden ödün vermek istemediyseniz, yanlış söyledim. Kendinizden ödün vermek istemediyseniz burada politik yaklaşan birisi var. Yani burada bir gerçekten bir egosal bir durum aldım. Kendisini ortaya koymakta biraz zorlanan bir enerji aldım. Aslında tek başına yalnız bir enerji, gerçekten yalnızlığını sorgulayan bir enerji, varoluşunu sorgulayan bir enerji. An be an bir şeyler paylaşmak istediğini ve burada böyle tehlikeli taşların üzerinde koşan da birisinden bahsederiz. Hani her an bir tehlike altında gibi kendisini hisseden de birisi var gibi. Ama belki bir kaybetme korkusu. Çünkü burada çok motive birisinden bahsediyoruz. Hani ama kesinlikle size karşı hissettiklerini yansıtmayan bir enerji aldım ben burada. Yansıtmıyor yani. Bakın kaybetme korkusu diyorum. Kayıptan bahsediyor. Kaybetme korkusu yaşıyor olabilir gerçekten. Göz kartı, kaos kartı, mücadele, çaba kartı, kılıç kartı yani. Ayaz kartı. Aranız muhtemelen soğuk arkadaşlar. Evet, şunları da açalım. Şimdi bu kişilerin arkadaşlar sizinle ilgili şöyle bir durumları var. Ya bu kişiler size gerçekten yalan söylediler ya da siz ona, artık bilmiyorum, burada bir ihanet var. Yalan söylemiş olabilirsiniz, aldatmış olabilirsiniz. Karşılıklı olarak bir aldatma, aldatılma, aldanma, oyalanma, kandırılma hikayeleri içerisinde birlikte olmuş olabilirsiniz. Burada üçüncü göz diyorum. <laughs> Üçüncü kişi enerjileri de hakim olabilir. Bazılarınız için gerçekten rakipler söz konusu olabilir. Hayatlarınızda şu anda bir rakiple alakalı mecburen aileden birisi eğer bu eşi ise, bu birinci senaryom, çünkü burada da kuponuz aileden bahsetti ve rakip kartı da burada. Orada bir takım kaoslar yaşanıyor olabilir. Yani anlık enerjilerde bir takım kaoslar yaşanıyor. Bir takım engellemelerle karşılaşılıyor olabilir. O yüzden burada maske takmaya devam eden birisi olabilir. Bu kişiler üçüncü kişi enerjileri yine kupa üçlüsüyle birlikte. Üçüncü kişi enerjileriyle ilgili bir şekilde Bir ihanet durumuna geçtilerse ya da siz böyle bir duruma geçtiyseniz, burada göze gelmiş, nazara gelmiş, gerçekten negatif enerjilere gelmiş olabilirsiniz. Birbirinize doğru enerjileri yansıtamamış, birbiriniz için ödün vermekten korkmuş, kaçınmış olabilirsiniz. Birbirinize dokunmaya bile böyle tiksinmiş, iğrenmiş olabilirsiniz. Burada kişilerin yüzündeki ifadeye bakarsanız anlarsınız. Yani böyle bir durum olabilir bazılarınız için. Yani bir rakipten kaynaklı birbirinizi kaybetmiş olabilirsiniz. Ya da şu anki enerjilerde bu enerjiler hala da hakim olabilir. Ama bu kişiler artık bir şeyi kabullenmeye geçmişler ve kendi varoluşlarını sorguladıkları bir süreçteler, bir mücadeleye, bir çabaya girmek istiyorlar. Fakat yani buradaki rakip durumu her neyse onunla ilgili de artık oranın bittiğine dair, bitmesi gerektiğine dair bir inançları var. Yani bu ölüm kartı birinci senaryoda eğer hayatınızda üçüncü kişi enerjileri varsa ve bu kişilerden kaynaklı soğukluk yaşanıyorsa burada göze geldik, nazara geldik, irade eksikliği yaşadık, birbirimizi kaybettik, kaosa sürüklendik ama mücadele edeceğim, kabule geçtim. Artık ben bir yolunu bulacağım diyen bir enerji olabilir. Çünkü bir paylaşıma gitmek isteyip yeni umutlarla bu ilişkiyi güven altına almak isteyen ve bir şeyleri dönüştürmek isteyen birisi var burada. Bir ikinci senaryo, bu kişilerin aileyle ilgili, ailede işte partner olmaz da anneyle babayla ilgili bir takım meseleleri varsa aileden birileri ya da sizin ailenizden birileri de gerçekten negatif enerjilerle bu ilişkilere müdahale oldularsa bu noktada da mücadele etmek istiyor olabilirler. Şimdi aile mevzusu gerçekten yoksa rakip mevzusu burada şu olabilir. Sizinle bu kişiler aile kurmak, yuva kurmak ve bunu bir mutluluğa götürmek istiyor olabilirler. Gerçekten kutlanacak bir hadiseye çevirmek istiyor olabilirler. Bunun yollarını arıyorlar. Sizinle bir şekilde iletişim halinde olmak ve sizinle bir şeyler paylaşmak, an be an sizi kaybetme korkusu yaşayarak bunu istiyorlar. Ama kendilerinden ödün verme noktasına geldiklerinde bir böyle kendilerini maskeliyorlar gibi bir durum var. Fakat sizi kaybettiklerinden korkan, gerçekten sizin çok soğuk enerjiler altında olduğunuz, belki de onunla artık bir şey paylaşmak istemediğiniz ya da bir takım başka enerjilerle görüştüğünüz noktasında bu kişiler sizin onlara ihanet edip etmediğiniz konusunda da kafalarında soru işaretleri oluşuyor olabilir. Ya da bu kişiler sizi kıskandırmak adına böyle bir şey yapıyor olabilirler. Çünkü burada kılıç yedilisi arkadan iş çeviren birisini verdi. Ama yine de bu kişilerin asıl amacı burada bu soğukluğu bitirmek. Yani buradaki soğukluğu artık bitirmesi gerektiğini, Kabule geçtiği konunun da artık mücadele ve çabaya girmesi gerektiği olduğunu görüyoruz. O yüzden de bu kişinin umudu var. Yani bu yeni umut, emellere yakınlık, bunu an be anda hissediyor. Yani sen çok motivesin, sen çok pozitifsin. Benim seninle ilgili emellerim var, dileklerim var, niyetlerim var. Ben zaten burada kupa onlusuyla duygularım çok yoğun. Ben bir şekilde bu güveni sağlamak istiyorum. Aramızdaki güven temasını var etmek istiyorum diyen de bir enerji var şu anda. Umarım çok karışmamıştır. Ben çok karıştığını düşünmüyorum. Zaten alması gerekenler mesajları almışlardır. Almaması gerekenler de kafam karıştı diyeceklerdir. O yüzden uyumlanabildiğiniz kadarıyla uyumlanmışsınızdır arkadaşlar. Ben bu noktada sadece bu kişilere bir de konuşturma kartı çekmek istiyorum. Aklınızdaki kişiler size 3 tane de hatta 4 tane de cümle kursunlar. Bakalım ne söylemek isterler. 4 cümle dedim. 4 cümle kendini attı. Bakar mısınız? Peki birinci cümle. Rüyalarımda seni görüyorum. Rüyalarımda seni görüyorum. Zaten hayaller kuran birisi var. Görüyorsunuz. Rüyalarımda seni görüyorum dedi. Peki. Tek istediğim şey sensin. Bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek. Emeller, dilekler, hayaller görüyorsunuz değil mi? Seninle olmak için herkesle savaşırım. Yani çok anlattığımız konuyla çok senkron geldi kartlarda. Yani size söylemek istedikleri de bunlarmış arkadaşlar. Mücadele etmek isteyen, bu durgunluğu, pasifliği artık bitirmek isteyen, aranızda gerçekten uzun zamandır sessizlik de olabilir bazılarınızda. Bunun yollarını arayan birisi var gibi görünüyor. Peki aldım, kabul ettim. Umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Çok kısa bir açılım oldu bugün biliyorum ama yine de en azından anlık enerjilerde biz size bilgi vermiş olalım, mesaj almış olalım sistemden. Size videosuz bırakmamış olayım dedim. Ama gördüğünüz gibi sesim nasıl zorluyor beni fark ediyorsunuzdur. Bu ses bana ait değilmiş gibi çünkü. Ama ne yapalım? İnşallah geçecek. Geçene kadar beni birazcık böyle idare edin arkadaşlar. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Eğer benimle iletişim kurmak isterseniz 0501 336 0266 WhatsApp mesaj hattımızdan bizimle iletişim kurabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar.